Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün bu videoyu izleyenler gerçekten çok şanslı. Neden dersiniz? Bugün dünyanın en pahalı, en gelişmiş demeyeyim de en böyle zengin ülkelerinden birine giden dünyanın en fakir adamlarından birini izliyorsunuz. Yani ne demek istiyorsun kardeşim sen derseniz, bugün yeni bir ülke, yeni bir yol, yeni bir rota. Bugün 18. ülkem Makao'ya gidiyorum. Macao gerçekten aşırı gelişmiş, kumarhanelerin aşırı büyük kumarhanelerin olduğu, dünyanın en zengin insanların buraya sadece kumar oynamak için geldiği böyle enteresan değişik bir ülkeye gidiyoruz. Küçük bir yer. Hani belki daha önce çoğunuz bunun ismini duymadınız. Bu Hong Kong'un yan tarafında olan bir ülke, Çin'e bağlı ama kendine ayrı bir vize, yani idari bir bölge gibi bir şey. Buraya gidiyorum. Ama buraya nasıl gidiyorum? Şu an Hong Kong'dayım. Feribotla oraya gideceğim. Şu an gece saat 12 falan. Sabaha kadar nerede uyuyacağım ben de bilmiyorum. Şimdi hep beraber uyuyacak bir yer bulacağız. Uyuyup sabah 9 gibi oraya gideceğim. Şu şekilde. Sadece yanıma laptopumu falan aldım. GoPro'mu aldım. Telefonum var. Başka da hiçbir şeyim yok. Para da yok. Parayı nasıl yapacağız? Hong Kong parası var yanımda biraz. Onunla feribotu alıp oraya gidip karttan herhalde biraz çekerim diye düşünüyorum. Başka türlü yani parasız bir şekilde parayı çekmem lazım. Ama oraya gidince bankadan çekebilirim herhalde. Bu ülke de şey bir ülke olduğu için, hani zengin pahalı insanların gittiği bir ülke olduğu için girişte bana hani senin kaç paran var falan diye sorar mı bilmiyorum. Dönüş bileti, otel rezervasyonu hiçbir şey yok. Hani sabah gidip akşam döneceğim diye girmem lazım benim oraya. Ki öyle yapacağım zaten. Çünkü orada kalmak için en ucuz, en kötü hostel 100 dolardan falan başlıyor diye biliyorum. O yüzden kalmayı düşünmüyorum. Kalsam da yine sokakta bir yerde yatarım. Bakalım başımıza bugün neler gelecek. Gidebileceğiz mi? Gidemeyeceğiz mi? Hani siz videonun başlığından zaten anlarsınız gidip gidemediğimi. Enteresan bir olaylar yine yaşayacağız. Şimdi ilk olarak şu sorunumuz var. Kalacak yer yok. Benim kalacak hemen bir yer bulmam lazım kendime. Şimdi şöyle sahilin kenarına geldik. Ferry Terminal değil burası diyor ama buraya girsem içeride yatacak bir yer var mıdır yok mudur? Nereye gireceğiz? Yürüyüş yolu da gözükmüyor. O yüzden şuralara bir yerlere, şu bank gibi bir bank bulsam hemen ileride. Banka yatsam gerçekten sabaha kadar güzel olur diye düşünüyorum. Burada bank var da bunların da arasında demirler var ya. Şurada da oturacak yer var bak.
Bunların arasında demir olduğu için buralarda uyumak biraz zor. Şöyle uyumam lazım. Böyle falan. Nasıl olur bilmiyorum. Terminalin içine girmeye çalışacağım şu an. Girip içerilerde bir yerde uyuyabilir miyim? İçeride uyuyacak yer vardır da. Gelenler falan da var ya. Şimdi ben şuraya içeri bir girmeyi deneyeyim. Eğer buraya girebilirsem içeride yatacak yer kesin vardır. Giremezsem artık gelir burada bantlarda bir şekilde kıvrılır. Sabaha kadar dayanırız. Şimdi adama dedim ben. Şuradan dedi girersin dedi. Ama dedi şu an dedi yok dedi. Close dedi. Hani terminal açık mı şu an dedim. Şey kapalı. Giriş yok da. Terminale girebilir miyim dedim. Pull kilitli mi ki? Açık. Bakalım içerilere bir yerlere girip buralarda yatabilecek miyim? Orada bir adam bekliyordu. Hiçbir şey demedi. Şurada tuvalet diyor ya. Nasıl tuvalet ya? Allah. Kendi açıldı lan. Korktum. Ama burada tuvalet varmış. Tuvalete gireyim, elimi yüzümü yıkayayım, sonra gireyim. Şimdi lavaboya girdim çıktım. Buradan feribot diyor, üst tarafta diyor. Ama biletler ne zaman satılıyor bilmiyorum. Üste nereden çıkılıyor onu da bilmiyorum. Şuradan insek mi burası direkt çıkış herhalde. Bir bakayım da. Burada şeyler falan çok geziyor görevliler. Sanırım burası kapanacak mı ki? Bunlar da kapalı. Kapandı mı oğlum burası? 3F'e gitmemiz lazımmış. Şöyle şimdi 3F'e nereden gideriz ona bakıyor. 3F diyor. Ha sanırım burası. Şey diyor, tren diyor aşağı, taksi aşağı diyor. Ferry diyor yukarı diyor. Ticket da şu an satılıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal bilet bitti diyor ama hani bugün kapandı diyor. Adam da yanında bekliyor. Hiçbir şey demedi. Ben de sormadım. Bakalım şimdi neyle karşılaşacağız. Görevli bekliyor. Bugün bundan beni burada yatırma ihtimali %0. Ben yine gidip bankta yatacağım büyük ihtimalle. Hani yatarım şuralarda bir yerde, gelir kaldırır %100. İleride bir yer bulabilirsem, hani müsait bir yer bulursam yatacağım. Buralarda bak. Hani hem yatacak koltuk moltuk bir şey yok. Hani şu feribot şeyinin bekleme yeri falan olur diye düşünüyordum ben.
Boarding diyor, burası diyor da şu an kapılar kapanmış. Giriş yok ya. Öyle yani. Anlayacağınız kapılar kapanmış. O zaman ne yapıyoruz? Yine dışarıya gidiyoruz. Yine başladığımız yere geri döndük. Ben az önce de buradan geçtiydim. Videoyu açmadan hemen buradan geçtim. Şu ileride video çekmeye başladıydım. Yine aynı yere. Şehrin içine girsem, şehir zaten çok kalabalık, aşırı bir yoğunluk var. O yüzden şehir içinde zaten pek müsait bir yer olacağını hiç düşünmüyorum. O yüzden sahilin kenarında oralarda bir yerde bir yer bulmam lazım benim. Az önceki sandalyelerin olduğu yere geldim. Hani burada yatamam. Burada sadece oturup bekler gibi pozisyonda durabilirim. En kötü öyle yaparız. En kötü ihtimal burada kalacağım yani. En kötü. Başka ileriye doğru gidip bir yer bulabilirsem. Hani nasıl bir yer bulabilirim onu da düşünüyorum. Mantıklı olarak düşününce pek kalacak bir yer de yok da. Abi adamlar bankı yapmış. Nasıl koymuşlar? Aralarına şey koymuşlar. O el koyacak şeyden. Işıktan da pek gözükmüyor da. Şöyle bir yerden giriyorum şimdi içeri. Burada köpek şeyi mi neymiş? Kilitlenmiş lan mı? Yok. Köpek gezdirme yeri mi neymiş? Köpek sabahleyin köpekler etrafımı sarmasın bakalım da. Öyle bir yere girdim. Ya abi ya şunu anlamıyorum ben. Niye böyle yapasın ki ya? Abi şimdi şöyle flash tutsam gözüküyor mu? Şöyle bank var işte yine. Bir de şu var abi. Pek bir şeye benzemiyor. Önemli bir yerin heykeli falan değil. Şurada yatsam şöyle. Yani bunun fotoğrafını ben size nasıl gösterebilirim? Şöyle bir fotoğraf çeksem. Şuradan gözüküyor mu? Ha, şöyle bir yer. Şunun önüne yatsam. Şurada bir tane balıkçı var. Başka da hiçbir şey yok. Bence buraya yatsam hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar günaydın. Nerede kalmıştık? Dün gece yer arıyordum. Uyumaya çalışıyordum falan. Oraya yattım. Çok şey vardı ya. Sivrisinek. Tişört vardı bir tane daha yedek. Onunla bir ayağımı kapatıyorum. Sonra şunun gollağını çıkarttım. Hani gollağımı içine soktum. Çok sinek var. Hani ayaklarımı kapatıyorum. Şort olduğundan. Olmadı yani. Sinek çok ısırıyor. O yüzden sonra yağmur yağdı. Yan tarafta üstü kapalı o bank vardı ya. Hani aralarında şey olan. Orada falan yattım. Bir şekilde sığdım oraya şöyle <laughs> yanman. Öyle uyana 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 çok uyuyamadım. Hatta hiç uyuyamadım da. Yani uyudum da bir saat 2 saat toplasan o kadar. Şimdi burası açılmış. İlk 7.30'da. 7.30'dakine bir tane bilet alıp Geçmeye çalışıyoruz bakalım. Şimdi bilet alayım. Şimdi bakın bileti aldım. 7.30'dakine 190 HKD. 26-27 dolar falan yapıyor. Aynen öyle bir şey yapıyor. Giriş buradan bir yerden gösteriyor. Arkadaşlar şu an 12 geçiyor. Bizim feribotumuzun kalkmasına 18 dakika var. Bakalım neler yaşayacağız girişte. Gerçekten ben de sizin gibi merak ediyorum. Makao'yu da çok merak ediyorum. Çünkü burası dünyanın en büyük kumarhane ülkesi olabilir. Hani dünyanın en zengin insanları kumar oynamak için falan buraya gidiyor. Dün bunları söyledim mi inan hiç hatırlamıyorum. O yüzden bir daha hani Macao hakkında bilgiler falan da zaten gidince sizlere söyleyeceğim, konuşacağız. Ama önce bir girelim. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi yaklaşık bir 15 dakika falan sonra kapıdan geçip feribota biniyoruz. Kaç dakika sürecek onu da bilmiyorum. Herhalde bir saate falan varırız. Şimdi bindik. Koltuklar şöyle iki kişilik. Gayet de rahat ya. Burada ne uyurdum ben. Geceden ben şunun içine bir soksalardı. Arkadaşlar ne zaman sorguya gireceğim, ne zaman sorguya gireceğim diye merak ediyordum. İlk sorguyu burada yaşadık. Şimdi herkes sıradan geçiyor. Bütün pasaportlar geliyor. Benim pasaportu gördü. Turkish dedi. Elini kaldırdı şöyle. Görevli geldi. Arkaya odaya götürdü beni. Dedim hadi bakalım başlıyoruz. Asıl olay başlıyor şimdi. Gittik arkaya. Az bekledi. Oturdum oraya. Şey gibi bir yer var, sorgu odası gibi. Gittim oraya işte. Geldi. Bir şeyler yazdırdı, ettirdi. Ne bu diyorum. Bu İngilizce de bilmiyor lan. Yazıyor. İyi dedim, yazın hadi. İmza attım. Yazdım. Kaç para getirdin? Telefonun e-mail'ine kadar yazdılar bak. Kaç para getirdin? Benim yanımda da 200 Hong Kong doları falan var. O da pek para etmiyor yani. 20-30 dolar ancak para eder. Cash başka da param yoktu. Banka hesabımda var dedim. Ben bankada kullanıyorum dedim. Bankada da işte kaç para var bankada dedi. 1000 dolar var dedim. Hani şimdi açıp gösterecek mi? Göster dese 1000 dolar para yok kartta. 1000 dolar dedim işte. Hani şimdi az desem de bu sefer sen ne yapacaksın bu kadar parayla? Ne zaman döneceksin dedi. Bugün akşam dedim döneceksin dedim Hong Kong'da. Hong Kong'dan geldim. Hong Kong vizem var ya dedim. Öyle işte başka sorular falan sordu. Ben gayet rahatım hani. Almazsa da çok da umurumda değil kafasındayım yani. Ama şu an an itibariyle girdim artık. Sordu, sorular sordu. Parmak izleri aldı işte bir şeyler sordu.
Bir uyku sersemi olduğum için çok da şey yapmıyorum. Hani tepki de vermedim böyle. Bir tane daha adam vardı. Ya bütün pasaportlar geçiyor. Sadece Türk pasaportu Turkish dedi, görevli aldı götürdü. Ben şeyi sormak istiyordum. Hani neden Türklere böyle yapıyorsunuz? Ama direkt soracak bir pozisyon bile bulamadım yani. Neyse arkadaşlar, sorgu morgu bir şekilde girdik. O zaman kaldığımız yerden devam edelim gezmeye. Şimdi sırada 18. ülkem Macao ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Macao'nun en önemli gelir kaynakları turizm ve kumar. Feribotun oradan çıktım. Hemen biraz bir 5 dakika falan yürüdüm. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir tane kasino. Direkt burada başladı. İlerlerde daha birçok kasino var. Daha bak dediğim gibi 5 dakika oldu olmadı. Sadece yürümeye başladım. Asıl ileride iç taraflarda bir sürü kasino var. Ve burası zamanında Portekizliler tarafından kolonileştirilmiş, sömürülmüş bir yer. O yüzden buradaki birçok insan Portekizce biliyor ve bazı mekanların isimleri, bazı binaların isimleri Portekizce. Aynı zamanda Portekiz yemekleri ve Portekiz kültürü bu ülkede gerçekten çok fazla mevcut. O zaman bugün arkadaşlar böyle bir kumarhane ülkesine gelmişken kumar oynamadan olmaz değil mi? Olan paramı ben tekte bir kırmızıya basayım. Ya iki katı devam ya da bir şey kaybetmeyiz ya. Hiçbir şey olmaz. Bir tık enerjim düştü. Ama yine topladık. Ya hem gece şeyde uyuduğumdan oldu. Hem de bir de girişte abi sen benden vize istemiyorsun. Vizesiz bir ülkesin. Gelmişsin bana, herkes geçirirken bana şey yapıyorsun. Hani hiçbir şey de yok. Ortada bir şey de yok. Hani bir sebep de yok. Niye beni odaya sokuyorsun? Niye onları sokmuyorsun? Hani direkt bize pasaporttan ve ırkçılık yapıyorlar. Böyle olunca da insanın tabii şey oluyor, morali bozuluyor. Ama girdik artık. Yapacak bir şey yok. Hani benim düzeltebileceğim bir durum da değil bu. Bu böyle devam edecek yani. Başka ülkelere girerken de Türk pasaportu olduğunu görünce sıkıntı yaşanıyor zaten. Ama hani ben gezdiğim için, dünya turu yaptığım için, ülkede pasaportta birçok damga olduğu için beni pek zorlamadan direkt salıyorlar. Ama eğer siz fazla ülke gezmemişsiniz ve Türk pasaportuna sahipseniz gerçekten ülkeye alınmama ihtimaliniz yüksek. Bu şekilde kuyumcuların olduğu bir sokaktayız şu an. Burada ışıklar konusunda pek uyulmuyor herhalde. Kırmızı yanarken herkes koştura koştura geçiyor.
Makao'nun tarihine biraz değinecek olursak burası yine Hong Kong gibi eski zamanlarda Çin'in böyle değer vermediği, gelişmemiş, değersiz bir yerlerdi burası. Zamanında buraya Portekizliler gelmiş, buraya yeni insanlar getirmiş, yeni koloniler getirmiş. Afrika'dan birçok insan buraya getirmiş ve zamanında buranın gelişmesi için bir sürü şey yapmış ve kendine bağlamış ve burayı koloni olarak kullanmaya başlamış. Zamanla burası öyle gelişmiş ki zamanında Hollanda'da gelip burayı almak istemiş Portekizlerin elinden. Çünkü gerçekten güzel bir yer ve burada gerçekten iyi para var demiş, ben Portekizlerin elinden bunu alayım, kendime geçireyim ve burada koloni savaşı gibi bir şey çıkmış. Ama Portekizler Afrika'dan birçok insan getirdiği için Hollandalılar burada Afrikalılarla savaşmış gibi bir şey olmuş. Ve Portekiz tabii ki kaybetmemiş. Belli bir döneme kadar burayı koloni olarak kullanmış ve ondan sonra Çin tekrar buraya gelmiş. Şu an Çin'e bağlı ama kendi özel idaresi olarak kullanılıyor. Her şey Çin'e bağlı değil. Özel iç işlerine kendi karar veriyor. Burası tam anlamıyla Çin'e bağlı sayılmaz. Çünkü vizesiz olarak mesela biz buraya girebiliyoruz ama Çin'e giremiyoruz. Ve buranın kendine ait bir para birimi var ve iç işlerini kendi yönetip kendi karar verebiliyor. Ama toplamda ben büyük bir ölçüde Çin'e bağlı bir yer. Bu şekilde ara sokaklardaki pazarları geziyoruz. Şimdi buranın büyük kasinolarından birinin yanına geldim. Ama hani bunun ön tarafı nerede onu arıyorum şu an. Burası sanırım arka tarafı. Bu şekilde. Gerçekten çok gösterişli şeyler yapıyorlar. Bunların içlerine de girebiliriz herhalde. Şuna baksanıza. Gerçekten inanılmaz bir görüntü. Arkadaşlar bakın, bunlar buranın en meşhur kasinolarından bazıları. Bu Grand Lisboa, bu Casino Lisboa. Bu isimleri almasının sebebi de zamanında Portekiz'in buraya gelip sömürge olarak bunları kullanması. Burada Portekizce bile konuşuyorlar. Şimdi gelin hep beraber bunların içine girelim bakalım. Ne var ne yok. İçeride kamera çekmek yasak mı bilmiyorum. Bazı yerlerde yasak. Çocuk da kapıyı tutuyor sadece. Bayağı kalabalık. 21 yaş altı giremiyormuş zaten. Vallahi etraf böyle. Bayağı gösteriş. Şurada altın altın bir şeyler de satıyorlar.
İçeriye girişte bazılarına bir şey soruyorlar. Bazıları direkt giriyor. Bunlar birilerini sokmadılar bak. Ne alaka? Ya, yaşı küçük kişiler mi giremiyor bilmiyorum. İçeride kamera çekmek yasakmış. Kamerayı kapatıp girmem lazım. O yüzden sadece ben görmüş oluyorum yani. Arkadaşlar gizli bir şekilde çekiyorum şimdi. Çok konuşamam yani. Normalde kameraya çekmek yasak buralarda. 50 dolarlık free spin aldı herhalde. Beşlik beşlik çeviriyor. Dayım 1000 dolarlık oynuyor. Arkadaşlar şimdi kasinodan çıktım. İçeride çekebildiğim kadar çektim video. Normalde kamera kullanmak yasak, fotoğraf çekmek, video çekmek yasak içeride. Bu girdiğimiz yer gibi birçok yer var. Herkes gidip buralarda hani gelmişken ben de deneyeyim şansımı falan deyip kumar oynuyor. Ve büyük kumar oynayanlar da var. Hani daha çok yüksek miktarlar yatırıp yüksek miktarla kumar oynayan insanlar da var. O yüzden buranın büyük bir gelir kısmı bu şekilde kumardan ve turizmden sağlanıyor. Arkadaşlar ülkedeki fiyatları, ekonomi nasıl olduğunu anlamak için şu an McDonald's şubesine geldim bir tane ve fiyatlara bakacağım burada. Hamburgerler genel olarak 43, 47, 45 ama onlar menü halinde. Patates ve yanında kola alırsan 45-50 dolar. Normal alırsan 24, yani tek hamburger alırsan 24, 23, 22, 21. Sanırım bunlar da kendi para birimlerinin yanında dolar işareti olarak kullanılıyor. Hani Macao doları değil paranın adı ama yanına direkt dolar işareti kullanıyor herhalde. Şimdi burada yemek satılan bazı sokaklar, caddeler falan var. Bakın burada böyle caddeden aşağı doğru gittikçe birçok yemek satıcısı. Burada başka neler var? Burada da kahve mahve bir şeyler satıyorlar. Telefoncu. Ve burada Döner İstanbul 70, tavuk 42. Fiyatlar genel olarak nasıl burada? Pahalı mı ucuz mu tam çözemedim. Kumru set diyor, 60 diyor. Kumru set eğer Türkiye'deki gibi ise süper olabilir. Bunu deneyip görmek lazım. Kumru set nerede yazıyor? Ha, this one.
You can wait 10 minutes.
10 minutes. Okay. Do you have a Turkish personal here?
Sorry?
This owner is Turkish?
Turkish, yes.
And but not here.
Owner is Turkish. No.
When?
House.
Huh?
House.
House. Abi şimdi kumru set buldum bir tane bak. Şurada fotoğrafta görebiliyorsunuz. Gelince de gösteririm yine. Kumru set nasıl oluyor? Sosis, üstüne domates, salam atarsa, sucuk atarsa normalde öyle oluyor. Ama burada nasıl yapar bilmiyorum. Sonuçta yurt dışındayız. Kumru da başka bir şekilde de gelebilir. Sonra üstüne kaşar falan atar. Yanında set olarak geldiğinde limonata mı patates falan bir şeyler de geliyormuş yanına. Gerçekten şu an canım istedi. Abi şimdi benim siparişim geldi. Şöyle patates var. Biraz baharat, ketçap mayonez atmış yanına. Şöyle bir tane ayran. Bir tane de kumru. Kumru nasıl onu merak ediyorum. Şimdi bunu açıp bunu yiyeceğim. Bak arkadaşlar, kumruya puanım benim 10'da 4'tü. Kumrunun üstüne şey koymuşlar. Cheddar peyniri. Cheddar'la kumru o sosis hiç yakışmamış. Şimdi hemen aktarmalı uçağımıza bindik ve nereye geldik? Fransa'ya geldik. Şu an Paris'teyiz. Şurada da bakın Eyfel Kulesi. Hemen Eyfel Kulesi'ni birazdan yakından inceleyeceğiz. Ve şu an bu ülkede bulunan en büyük kasinonun, en büyük otelin olduğu yere geldik. En büyük mü bilmiyorum ama çok büyük. Şöyle göstereyim size. Çok meşhur. Çok meşhurmuş yani. Öyleymiş herhalde. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük. Şimdi gelin hep birlikte bu kasinonun içine girelim. Kasino herhalde burası değil mi? Bayağı büyük bir yer de. Kasino mu ne bilmiyorum. İçine bakacağız şimdi. Bakalım bizi ne bekliyor. TikTok izliyorlar bunlar böyle. Otelin check-in'i buradan yapılıyormuş. Burası da güzel meşhur bir tane şey herhalde. Otelin şeyi, simgesi, gösteri neyse. Şimdi üst katlara bir yere geldim. Oraya da sanki böyle üstü açık gibi bir yer yapmışlar. Hani şu üstü şey kapalı. Kamera nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Buraya böyle bir yapay bir yer yapmışlar. Su falan var bakın.
Böyle satış yerleri de var. Asıl olay burada şey yapmak herhalde. Hani alışveriş merkezi gibi bir yer yapıp ortaya da böyle gondol mondol hani güzel bir görüntü verip turistik bir yer yaratmak. Bildiğimiz yapay bir şey yapmışlar. Bunun içinde de gondol yürütüyorlar. Gondolla böyle geziyorlar. Bu adamlar ondan zevk alıyor herhalde. Hani bilmiyorum. Milyondan olsa da şunu yapmam ya herhalde. Gidip hani başka bir yerde yaparım da yapay alışveriş merkezinin içinde de gondola binmezsin yani. Ha, çocuk var bir tane. Çocuk istediyse olabilir de. Genel olarak sağ sol bu şekilde gözüküyor. Ayakkabılar var. Kaç para ayakkabılar? Ucuz mu ki ya? Herkes bu üst tarafta fotoğraf çekiliyor da biz de bakalım dedim. Fotoğraf da güzel çıkabilir buradan ha şöyle. Burası da böyle kocaman bir bina, bir şey yapılmış. Ve arkamızda ne var? Hop, Eyfel Kulesi. Bugün neredeyiz? Fransa'da. Abi bunun çakmasını niye yaparsınız ki ya? Ne anlatayım be abla? Oturdum ben de buraya. Eyfel Kulesi'ne bakışım. Ne farkı vardır şeyle bilmiyorum ama Fransa'yla. Arkadaşlar Eyfel'in önüne de geldiğimize göre bu videoyu da burada bitireyim artık. Macao videosu da buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.